Camiada gündeme hoş geldiniz. Bugün dokuz Haziran iki bin yirmi. Gündemin sıcak başlıklarıyla karşınızdayız. Amerika'da ırkçı polis şiddetine kurban giden siyahi George Floyd olayı bir anda dünyanın gündemini korona krizinden ırkçılığa çevirdi. Amerika'da başlayan ırkçılığa karşı isyan hafta sonu Avrupa'nın birçok noktasında da eylemlerle protesto edildi. Yüz binlerce insan nefes alamıyorum, ırkçılık öldürüyor yazılı pankartlarla sokağa döküldü. Fransa'da da geçen haftadan bu yana başkent Paris başta olmak üzere Lyon, Bordeaux, Marsilya gibi kentlerde Floyd'un öldürülmesiyle benzer şekilde gözaltına alındığı sırada yaşamını yitiren Adama Traoré için adalet talebiyle eylemler düzenleniyor. Ülkede artan polis şiddeti de protesto ediliyor. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Adalet Bakanı'ndan Adam Traoré'nin hayatını kaybettiği vakayı yeniden soruşturmasını istedi. Bakan da mağdur gencin ailesiyle görüşmek istediği ancak aile bu görüşmeyi devletin yıllardır yapması gereken soruşturmayı yapmadığı gerekçesiyle kabul etmedi. Tam dört yıl önce soruşturma polislerin hiçbir suçu olmadığına kanaat getirilerek kapatılmıştı. Ancak son açıklanan rapor gencin, mağdur gencin polisin müdahalesi sonucu boğularak öldüğünü ortaya koymuştu. Programımıza Almanya medyasında geniş yer bulmasa da dün yer verdiğimiz oldukça ciddi bir terör tehdidiyle devam etmek istiyorum. Hildesheim kentinde dün Müslümanlara yönelik saldırı planladığı gerekçesiyle tutuklanan yirmi bir yaşındaki şüpheliyle ilgili gelişmeler devam ediyor. Evinde yapılan aramada iki uzun namlulu silah bulundu. Şüphelinin uzun süredir Müslümanlara yönelik ses getirecek ve Yeni Zelanda'daki gibi bir terör saldırısı planladığı belirtildi. Malum Yeni Zelanda'da geçtiğimiz yıl bir terörist camilere saldırmış ve elli bir kişiyi katletmişti. Bu şüphelinin de hedefi açık bir şekilde Müslümanlar. Onu görebiliyoruz. Olay nasıl ortaya çıkmıştı? Kısaca onu hatırlatalım. Almanya'da dün medyaya yansıyan olay. Tutuklanması da uzun bir hukuki süreç sonrasında gerçekleşmişti dünkü olayın. Terör zanlısı yirmi dokuz Mayıs'ta bir başka kişiyle yazışmasında Müslümanlara yönelik saldırı yapacağını söylemiş. Bu tehdidini iki üç kez tekrarlayınca diğer kişinin polise ihbarıyla gözaltına alınmıştı. Ancak bu kişi önce psikolojik hasta olduğu gerekçesiyle psikiyatri kliniğine yatırıldı. Evinde bulunan deliller sonrası savcılığının tutuklanma talebine rağmen bu kişi Hildesheim Mahkemesi tarafından serbest bırakıldı, gözaltına alınmadı. Ancak daha sonra savcılığın itirazı üzerine üst mahkeme olan Lüneburg Bölge Mahkemesi terör saldırı şüphesiyle kamu barışını bozmayı hedeflediği gerekçesiyle tutuklama emri çıkarttı. Saldırgan tutuklanarak hapse konuldu.
Araştırmayı da Federal Savcılık devraldı. Onu da hatırlatalım. Umuyoruz bu yargılama sonunda bu kişi hakkındaki sır perdesi aralanır ve bu olayla ilgili hak ettiği cezayı alır. Maalesef yine üzücü bir gelişmeyle devam ediyoruz. Almanya'da son dönemlerde çocuklara yönelik cinsel saldırıda bulunan çok sayıda pedofil yakalandı. Son olarak Almanya'nın Münster kentinde çocuk istismarı suçlamasıyla on bir şüpheli gözaltına alındı. İstismara maruz kalan çocukların yaşları ise beş, on ve on iki. Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Almanya'da adli makamlara tespit edilen, teslim edilen, sapıklara verilen cezalar toplumun vicdanını maalesef rahatlatmıyor. Tabii toplumdaki bu hoşnutsuzluğu üst kademede dillendiren siyasetçiler de var. İktidardaki C D U Genel Başkanı ve Federal Savunma Bakanı Annegret Kramp-Karrenbauer, cinsel suçlar işleyenler bunlara yardım edenlere mümkün olan en ağır cezanın verilmesi çağrısında bulundu. Çocuklara yönelik cinsel suçları işleyenlere sıfır tolerans tanınmalı, elbette onlara yardım edenlere de edenlere de acımamalı dedi. Almanya'da maalesef C D U'nun başkanının ifadeleriyle en basit hırsızlıklar bile cinsel saldırıda bulunanlardan daha ağır cezalara çarptırılabiliyor. Bu yönde cezaların ağırlaştırılması ve bununla ilgili adım atılması hepimizin temennisi. C D U Genel Başkanı Yardımcısı Thomas Strobl de dünyadaki en iğrenç şeyin çocuklara yönelik cinsel saldırı ve çocuk pornografisi olduğunu belirterek hükümet ortakları S P D ile görüşüp ceza yasalarının ağırlaştırılacağını belirtti. Umuyoruz en kısa sürede bu yönde yeni gelişmeleri size duyurmak fırsatını biz de kavuşuruz. Avrupa'da koronavirüs salgınına karşı alınan önlemler çerçevesinde kapatılan camiler yeniden açılıyor. Bu tabi üzücü haberlerden sonra sevindirici bir gelişmeyi de sizinle paylaşalım. Daha önce Almanya, Avusturya, Fransa ve Danimarka'daki Müslümanların bu yöndeki coşkusunu size de aktarmıştık. Son olarak Belçika'da camilerin bir kısmı yeniden ibadete açıldı. Ülkede hükümetin normal hayata dönüşün üçüncü kademesini hayata geçirmesiyle çok sayıda camide sekiz Haziran itibariyle sabah namazıyla ibadet başladı. Belçika İslam Federasyonu'na bağlı camilerde yeniden ibadete açılmış oldu. Başkent Brüksel'deki Belçika İslam Federasyonu Hicret Camii'nde Müslümanlar yeniden vakit namazlarını cemaatle kıldı. Camide Covid on dokuz tedbirlerine ilişkin yönetmelik kararları tabii aynen uygulandı. Tıpkı diğer ülkelerde olduğu gibi yönetmelikte camide seccadelerin evden getirilmesi, cemaat arasında sosyal mesafe uygulaması, abdesthanelerin kapalı kalması, camiye gidenlerin ellerini dezenfekte etmesi gibi kurallar yer alıyor. Malum bu kurallar daha önce camilerin açıldığı diğer ülkelerde de uygulanıyor. Biz de bu sevindirici gelişmeyi en azından sizinle paylaşmış olduk. Şimdi bir araştırmayı sizinle size aktaracağım. İngiltere'de yapılan bir araştırma, Avrupa'da Covid on dokuza karşı alınan tedbirler sayesinde en az üç milyon kişinin salgından kurtulduğunu ortaya koydu. İngiltere'nin Londra Kraliyet Koleji'nde yapılan çalışma, Avusturya, İngiltere, Danimarka, Fransa, Almanya, İtalya, Norveç, İspanya, İsveç ve İsviçre dahil on bir ülkede Mart ayında yürürlüğe sokulan tedbirlerin büyük ölçüde salgının kontrol altına alınmasını sağladığını işaret etti. Araştırmacılar ayrıca politikaların özellikle okul ve alışveriş merkezlerinde uygulanmasından sonra Covid on dokuza yakalanan bir kişinin salgını bulaştırma potansiyeli olarak tanımlanan R değerinin birin altına düştüğünü de ifade etti. Onu da belirtelim. Tabii salgının etkisi gerilese de dünyadaki etkileri maalesef çok uzun soluklu olacak. O kesin. Dünya Bankası koronavirüs salgınının dünya ekonomisinde on dokuzuncu yüzyıldan bu yana görülen en büyük çöküşe neden olacağı tahmininde bulundu. Kuruluşun dün açıkladığı küresel ekonomik görünüm raporunda dünya ekonomisinin iki bin yirmide yüzde beş virgül iki küçüleceği öngörüldü. Dünya Bankası salgının gidişatına göre bu oranın daha da artabileceği uyarısında bulundu. Bu ekonomik sıkıntıların en büyük zararını ise maalesef yine dar gelirli insanların çekmesi öngörülüyor. Çok sayıda ülkede kişi başına gelirin bin sekiz yüz yetmişten bu yana görülmedik ölçüde azalacağına, bunun da en az yetmiş ila yüz milyonun kişiyi aşırı yoksullaştıracağı belirtiliyor raporda. Öte yandan koronavirüse bağlı olarak dünya küresel bir açlığın da eşiğinde. Bu yönde uyarılar da geliyor. Onları da paylaşalım. Son olarak yayınlanan Gıda Krizleri Küresel raporuna göre Covid on dokuza bağlı olarak iki bin yirminin sonuna kadar iki yüz altmış beş milyondan fazla insanın küresel olarak açlığın eşiğinde olabileceği tahminine yer verildi. Gıda güvensizliğinin en fazla etkileyeceği yer olaraksa Afrika diğer kıtalardan daha riskli bir durumda. Birçok olumsuz şartları bünyesinde barındıran bölge yeni bir krizden ciddi anlamda etkilenecek gibi görünüyor. Bu yönde tabii Afrika'ya yapılacak yardımlar da salgın sonrası daha da büyük önem kazanacak gibi gözüküyor. Dünyadaki mazlum ve mağdurlara uzattığı el ile öne çıkan Almanya merkezli Hasene Derneği de Afrika'ya her yıl yaptığı yardımları salgın sonrası da artırarak devam ettirecek. Hasene'nin kurban kampanyasının başladığını hatırlatalım. Hasene bu yılda dünyanın diğer noktalarında olduğu gibi Afrika'da da planladığı şekilde kurban kesimlerine devam edecek. Bu bilgiyi de size aktarmış olalım.
Son bir bilgiyi de sizinle paylaşmak istiyorum. Türkiye, yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları ve mavi kart sahiplerinin emeklilik maaşlarının devam edebilmesi için bazı değişiklikler için adım atıyor. Yasal değişiklikler kesinleştiğinde sigorta primi ödenmesi gerektirmeyen işlerde çalışanlar Türkiye'den emekli maaşlarını almaya devam edecek. Yeni emekli aylıkları bağlananlar da maaşlarını alabilecek. AK Parti Erzurum Milletvekili İbrahim Aydemir ve Manisa Milletvekili Uğur Aydemir öncülüğünde bir grup milletvekili söz konusu yasal düzenlemeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sundu. Yurt dışında bulunan Türk vatandaşlarının yurt dışında geçen sürelerinin sosyal güvenlikleri bakımından değerlendirilmesi hakkında kanuna yapılan eklemeyle yurt dışında bulunan vatandaşların kısa süreli çalışmaları halinde bağlanmış olan emekli aylıklarının devam etmesi ve bundan sonra bağlanacak olan aylıkların ödenmesi imkanı sağlanacak. Uzun süredir yurt dışında yaşayan emekli vatandaşların beklediği bir değişiklikti. Bu haberi de sizinle son olarak paylaşmış olduk. Bu haberle bugünlük yayınımızın da sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte Camia T V ekranlarında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.